Evet, merhaba arkadaşlar, ben Hüseyin Arıkan, e, fotoğrafçıyım. Bugün sizlerle yepyeni bir proje ile karşınızdayım. E, bir arkadaşımın motor yatının tanıtım filmini çekeceğiz inşallah. Bu süreci size detaylarıyla aktaracağız. Görüşürüz.
Aydın, ne alıyoruz şu an?
Abi bu pastayı alalım, içinden insan çıkarttırabiliriz.
Teknede güzel fantazi mi olur?
Evet.
Bence güzel olur.
Şurasından kesersek bunu sığabilirler bunun için.
دي بشرة خير. قوم نادي على الصعيدي وابن اخوك البورسعيدي والشباب الاسكندراني، لما دي لمة رجال وانا
Sağ olasın. Saat üç, ekmek alıyoruz, sıcak ekmek fırından.
Tamam.
Seyrimiz için çıkış sağlıyoruz limandan. Önce Alanya Merkez Liman'dan yakıt alacağız. Sonra devam edeceğiz. Kaptanımız şu an çok dikkatli bir şekilde ilerliyor.
Hüseyin Bey.
Aşçılık, fotoğrafçılık online. Bak terlerim akıyor. Saçlarım
Hüseyin abi oradan bir yeşil alabilir miyim?
Tunahan Bey.
Merhabalar. Gemicilik, aşçılık, her şey temizlik.
Sucuklu yumurtamız bir dakikaya hazır. Ama bir şey söyleyeceğim. Bunu böyle sererler mi ya?
Ha?
Ne yaparınız?
Vlog çekiyoruz.
Kimin için?
Bizim için.
Kendime çekiyorum.
Bizim için.
Hep sana mı çekeceğim?
Aa, ayıp.
Aa yok.
Ayıp. Senin benim mi var burada?
Bak burada aşçılık yapıyorum.
Senin benim mi var burada?
Yok işte ortak paylaşıyoruz. Çaktırma.
He işte.
Bir şey söyleyeceğim. Kapak gibi bir şey var mı?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Tüpü bir kapat.
Şu var ama pek olmaz ellerine.
Hiç önemli değil.
Abi mükemmel bir şey yalnız ya. Gerçekten elinize kolunuza sağlık.
Ya cidden.
Kapatacağım.
Pat pat yumurta.
Bak şimdi o buharla üstü de pişecek.
Zaten öyle yapılmıyor mu pat pat? Ben öyle yapıyordum.
Ha. Çık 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 papa. Hayatlarında kahvaltı görmeyen köylüler kahvaltı videosu çekiyorlar.
Ya şey ama bu nasıl bir kahvaltı? Bir bakar mısın Allah aşkına? Ben sordum kahvaltı yapacağız mı diye, tamam da bunu beklemiyordum yani.
Gerçekten şey gibi, kral kahvaltı.
Gerçekten kral kahvaltısı oldu. Tarık hakikaten öyle yalnız.
Gizem sen ne yapıyorsun?
Sizi çekiyor.
<laughs> Ben de sizi çekiyorum, siz de beni çekiyorsunuz.
Paşa, günaydın. Kaptanım. Kaptanım, uyuyordunuz kaptanım.
Ne güzel uyuyordum ben ya.
Abi bir dakika. Günün gizli kahramanı Murat Bey. Nasıl, keyfiniz yerinde mi? Uyanabildiniz mi?
Uyandık, sağ olun.
Oo, hem aşçı hem gemici hem kaptan adayı Tunahan. Mutfağın öpmüş birazcık ama başarılı bir kahvaltı çıkarmış kardeşim.
Tamam, köpek gibi yapmana gerek yok, anladık.
Canım canım. Hadi bir de girer girmez bir de böyle topuğuyla bastı ya. Olacak, doğal olacak. Biz şu anda Gazipaşa'nın ilk ilk koyundayız, doğru mu? Şu anda bizim arkadaşlarımız bize çok mükemmel bir kahvaltı hazırladılar. Onu bir gösterebiliriz. Aynen. Elinize kolunuza sağlık. Ben oturuyorum, ben yemek yemeye başladım çünkü ben deli gibi açım. Evet. Gerçekten mükemmel, evet.
Kahvaltıyı ben hazırladım. Ve Tunağan nerede? Tunağan'ı bulamıyorum şu an ama Tunağan'la beraber hazırladım.
Hüseyin abi.
Hi guys.
Çekim öncesi son hazırlıklar.
Şey diyeceğim, biz ee...
Aydın abi.
Efendim bebeğim.
Çekim ekibi.
Güzel bir telefon bana göre. Hadi bay bay.
Dö- dönecekler çok büyük bir ihtimal. Aydap Antik Kenti. Yanmaya yanmaya döndü.
Çek çek. Çek. Zeytinburnu'nda bizi koyabilir mi abi?
Gel de burada ustanı çek.
Çekiyorum.
Seni her gün çekiyor adam.
Zaten şu an beni çekecek.
Dur arkanı dön, reklamımızı yapalım.
Şey.
Tamam. Mehmet abi küçük bir şey vermemek lazım ya.
Esmer abla nasıl tutmuş halatı oradan koparacakmış gibi.
Alın abi.
Daha.
Merhabalar.
Vlog koyacağım bunları biliyorsun değil mi? Tuzda mı pişireceksin, alüminyumda mı?
Tuzla.
Tamam.
Direkt denize açacağız, güneşte bitecek.
Mis gibi.
Sıcacık balık yeriz.
En iyisi. Yemek pişince görüşürüz o zaman.
Görüşürüz. Yemekteyiz.
Ama ne?
Ben şu anda yüzmek istiyorum.
Tüm ekip.
O benden istedi ya.
Söylediğim şekilde kur yapıyorsunuz Mehmet'e. Video video. No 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 no. Ya biraz biraz uzak durun. Biraz uzak durun. Bak. Böylesiniz ya. Yavaş böyle küçük bir duruş yapın. Evet, poz değişti.
Suç işlemiş masum çocuk gibi duruyor şu an Mehmet abi.
Oğlum bu ne? Başka bir şey. Hayır şöyle. Kanka şu.
Ama yarın da böyle
Bak bir şey söyleyeceğim. Poz değiştir dedi mi onu yap bak. Az önce yaptın ya.
Böyle duruyorsun ya.
Gel abi gel.
Bir.
Buraya çekiyor, hayırdır?
Evet. Poz değiştirelim.
Vay.
Hele hele. Bakın bir Mehmet'e.
Götüm kalktı. <laughs> Bunun ilerisi.
Bak. Ben bakışı böyle merak ediyorum.
Çık.
Magazinciler etrafımızı sarmış gibi.
Evet.
Türkçe.
Bak şimdi bak. Devamı fena.
Hepsi toplandı.
Ben tüm ekibi alıyorum valla.
Bakıyor kaldırıyor.
Mehmet'in gel gel.
Tamam mı?
Mehmet'in e, zirve yaptığı anlar burada kayıtlı. Bunları özel olarak paylaşacağım. E, iki tane kızın etrafında duygularını bir alalım kaptanım.
Evet, ben de senin kız
Evet kaptan bey.
Duygularını alabilir miyiz?
Bak şu an arkanda kızlar senin için dans ediyor.
Vallahi daha önce video
Bunlar oh.
daha önce on tane mezarlıktan gelen bayanın içinde de bulundum. Videosu var.
Şimdi Sofi
Evet benim. Sağ olun.
Mustafa! Kaldırma kaldırma. Yüzmek istiyorum diye bağırın.
Kaldırma oğlum, ben zaten yok. Yükseklikten korkuyorum.
Hüseyin Bey'i deli devam. Ya aşağıdan atlasın da oradan atlaması gerek yok ki.
Bak terlerim akıyor böyle.
Tam Mustafa yüzüyor, ben çıkartırım size.
Tamam.
Siz bunu çalıştırırsınız.
O şimdi o değil. Önce tek seni ben çekeceğim, sonra sen ona.
Ayrı ayrı.
Evet. Bro sen de e, yok sen yap. Evet.
Esra Hanım atlayacak eline.
Şimdi e, güzel kardeşlerim vlog çekiyorsunuz ama bir şey söyleyeceğim.
Kamerasını. Aynen.
Bir şey söyleyeceğim. Bana odaklanın. Affedersiniz ama içeri misiniz?
Bana odaklan dedin, adam sana zoom yaptı.
Arkadaşlar, arkadaşlar,
Asla ayrımcılık yapmıyor.
Kesinlikle.
arkadaşlar bana odaklanın, sadece beni çekin.
Hepiniz.
Ve Sofya'yı.
Benim ustam o.
Siz bana odaklanın ve Sofya'yı. Okey. Hadi o zaman.
Hüseyin abi.
Ya çekmesen bile elinde
Ee, şu an Esmera ile Sofya öpüşmeyi düşünüyorlar.
Yes.
Bakın bu arkadaşın adı Stop.
Dur Ali. Benim geçmem lazım. Drone'u salıyoruz. Drone'u saldık. Şimdi kaçıyoruz. Hüseyin Arıkan Art takip edin.
Tamam, poponu kaydır. Şu an şey, drone çekiyorum, hiçbir şey söyleme. İstediğin her şeyi yapacağım. Tamam.
Abone ve abone ve like isteyebilirsin.
Dilenci değilim ama lütfen. Allah rızası için.
Ateş var mı ya?
Ateş her zaman vardı. Çakmak.
Çıkabilir miyim?
Evet, bizim gabuşu olan da bu. Dün saçlarını kestirdik. Ee, yakışıklı oldu ama ya. Bu arada Durali'nin saçları senin saçların kadar falan uzundu dün.
Bakacağız.
Allah Allah.
Evet.
Allah Allah.
Şurama geliyor.
Kes, dün akşam kestirdik.
Gerçekten mi?
Bir şey diyeceğim, bir şey ama inanmayacaksınız bana, benim.
Neredeydi?
Şuraydı. Şuraya kadar geliyordu.
Tamam. Vay be be. Burada, bu, burada mıydı?
Aynen öyle. Şimdi
Şimdi bak gel. Bak gel mi? <laughs> Ay. Mehmet Bey, bugün hakkında kısa bir bilgi verir misiniz?
Mehmet Bey kim aman koyduğum ya. Mehmet aman Mehmet Bey kim? Neredeyiz oğlum biz?
Neredesin oğlum?
Evet kaptan.
Yattayız.
Bana ne kaptansan? Mehmet Bey yine.
Atabilir miyiz lütfen?
Burada uzak yol vardiya zabiti var. Burada da yakın yol vardiya zabiti var. Buyurun kaptan bey, sizi dinliyoruz.
Kardeşim bak ben yakındayım, ben kullanıyorum. Uzak olsaydı bu kullanırdı.
Aynen. Açıkta ben kullanırım.
Ya şimdi kardeşim tenezzül etmiyor biliyor musun? Ameleler varken.
O tenezzül, tenezzül etmiyor, biz de tenezzül teknesi. Kötüydü. Kötüydü.
Evet.
Ya benim klasmanım değil. Bak.
Güzeldi.
Evet arkadaşlar, şu an ee, kaptanımız ve Sofya Hanım var. Kaptanımızın duygularını biraz önce aldık. Şimdi Sofya Hanım'ın duygularını merak ediyoruz.
Genel olarak mı? Bugünle ilgili alakalı olan mı?
Yani sabahtan itibaren nasıl geçti? Saat üçte başladık biliyorsun bu serüvene, gece üçte.
Ay benim için mükemmel geçti. Ben açıkçası hiç uyumadım. Yani ben hiç uyuyamadım ama ondan buraya buraya gelene saat gece üçe kadar, gece saat üçe kadar ben hiç uyumadım, hiç yatmadım.
Bir dakika, niye yalan söylüyorsun? iki saat uyudun önde. Ya.
Ondan dolayı birazcık enerjim düşüktü ilk başta geldiğimde ama ondan sonra dediğim gibi birazcık orada uyuduk, yattık böyle ne kadar bir saat falan. Ondan sonra uyandım, mükemmeldi. Benim herhangi zaten bir hani bir deniz korkum vesaire hiçbir zaman olmadı. O yüzden ben zaten çekime de bayılıyorum, o yüzden mükemmeldi. Hiçbir problem yok.
Burada bir laf göndermesi var.
Hayır. Asla. Ya vallahi asla. Hayır. Ben kendimden sadece bahsediyorum gerçekten. Hani
Ya sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
o kadar çok mutluyum ki ben tam
Böyle mi olduk abi şimdi ya?
hele bugün bugün burada çekimimizin olması benim için çok ayrı bir şey yani gerçekten. Çok sevdim. Benim çok hoşuma gitti.
Peki kaptanımızın performansları hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ne olması hakkında?
Evet.
Performansları.
Mükemmel. Mükemmel.
Teşekkür ederim.
Hafif sallasana.
Boş.
<laughs> Hafif
Kayıtta değiliz. Ge- kayıtta değiliz. Gerçekleri söyleyebilirsin.
hafif, hafif sallasana.
Gerçekleri söyleyebilirsin.
Yok yok iyi.
Bak işte ya.
Çok iyi.
Buraya gelene kadar
Yok
Bir dakika,
da
cidden.
bir dakika, bir dakika.
Tüm samimiyetimle söylüyorum, iyi.
Neyse. Kardeşimi gömdükten sonra şimdi sıra sana geliyor. Kardeşim diyor ki sen şeyle falan uğraştın ya, kahvaltı falan hazırlayacak mıyız? Kahvaltı yapacağız mı? Yemek yiyecek miyiz lan falan dedi. Düşündü ki biz buraya kadar getireceğiz, aç bırakacağız. Ne düşünüyorsun kardeşim bu konuda?
evet. Şimdi biz kahvaltımızı tam zamanında verdik. Sadece biraz daha e, haz etmeleri gerektiği için biraz daha merak uyandırmak istedik. E, sağlık açısından da uyandıktan hemen sonra kahvaltı yapılmaz. Takribi olarak bir, bir yarım saat, bir saat geçmesi lazım. Biz buna uyduk. Sadece e, mutluluk vermiyoruz. Sağlıklı bir yaşam da sunuyoruz e, misafirlerimize. Kahvaltıyı da nasıl buldunuz? Beğendiniz mi?
Yo ya kahvaltı mükemmeldi.
Beklediğiniz gibi çıktı mı? Veyahut da
Gerçek kahvaltı mükemmeldi. Videolar falan var zaten, sen koyar abi. Gerçekten mükemmel. Gerçekten kral kahvaltısı. Yani serpme falan ben her şeye geçtim. Harbiden yani gerçekten kral kahvaltısıydı bugün. Elinize kolunuza sağlık. Yemin ederim çok iyiydi.
teşekkür ederiz.
Ne demek?
Hele ben yemeği seven bir insan olduğum için gerçekten müthişti.
Bize siz gelmeden önce bunu sizin bir arkadaşınız söyledi. Yemeği çok seviyorsunuz diye. Biz de bugün sizin için özel bir yemek hazırladık.
Aa.
Balık ve tavuk. Kendi formüllerimizle, kendi tariflerimizle. Şu anda da arkadaşlarımız hazırlıyor, taklit olarak otuz dakika sonra hazır olacak. Evet, bir de onun tadına bakın. Buradan Alanya'ya gidene kadar yersiniz.
Kaptan Spesiyel.
Sen biraz önce kaptan sallar dedin de ben siz gelirken uyuyorsunuz diye o kadar dalga vardı. Açığa çıktım sallanmayalım diye geri döndüm. Tabii o sıra uyuduğunuz için bunu fark edemediniz.
Yo, Buğra fark etti ya. Buğra fark etti onu.
<laughs> Çünkü ben denizci adam.
Buğra fark etti. Yo gerçekten hani şaka maka da kahvaltı gerçekten mükemmeldi yani. Ben hayatımda böyle...
Dalgayla kahvaltı ne alakası var?
Ay ikisi de farklı farklı. Ben ondan bahsetmiyorum. Ben kahvaltıdan bahsediyorum.
Ya tamam, röportaj bitti, normal konuşabilirsin.
Yani gerçekten mükemmel. Neye?
Kapattık abi kamerayı, normal konuşabilirsin.
Ha, normal.
Röportaj yapmıyoruz artık. Mehmet de bak ciddi röportaj yapıyorsak bu kadar güzel şeyler konuşmaz. Hemen rol adamı ya.
Ya.
Ya işin gücün, işin gücün şov ya.
Ne?
Allah işin gücün şov.
Bunu sen de öğrendiysen senden öğrendim. Başka kimden öğreneceğim şu?
Aa, tabii ki benim gibi bir hocam varsa mutlusun. Yani gerçekten bu arada bazı konularda büyük bir hocalık serüveni gerçekleştirdik çünkü kardeşimiz aynı zamanda yük gemisi kaptanlığı yaptığı için böyle bir pandemide altı ay hiçbir şekilde sosyal bir yaşam görmedi mecburi olarak.
Allah Allah.
Bütün dünyaya <laughs>
Beni kimse sevmedi abi. <laughs>
geldi, dedi ki ana insanları unutmuş bunlar ne falan dedi. Sonra işte kanka dedim.
Cidden ama öyle. Ben hiçbir insanla konuşamıyordum. Öyle bir şeydi ki.
Gerçekten mi?
Cidden.
Evet evet yani bu şey e, öyle goy goy olsun diye söylemiyoruz.
Ben hani şey deyimini tam anlamıyla gerçekleştirdim. Yani sudan çıkmamış balık oluyordu. Burcumla balık.
<laughs>
Öyle oluyordu da. Yani böyle insanlara tuhaf tuhaf bakıyordum. İnsanları hani ilk gemiden indiği ay insanlar böyle analiz ediyor.
Hep sıkıyor, hep atıyor böyle şeyleri.
Kabul etmiyor böyle. Başlarına bile şey yapamıyordum hani.
Böyle boş yapıyor. İşte hep iş, iş gücü. Bir şey yok, bir şey yok, devam et. Bir şey yok lan.